Ey kulum seni ameliden mi hesaba çekim demiş Rabbil Alemin, rahmetimden mi? Yok demiş, beni amelimden çek. Demek insan abid olsa, alim olmasa da cehaleti fazla oluyor. Cahil cesurdur değil ya. Şimdi dönüp diyeceksin la oğlum, la haso cello. Allah sana bunu nasip etti. Seni ameli yok ki. Sana gücü veren kim? Kuvveti veren kim? Aklı veren kim? Fikri veren kim? Ruhu veren kim? Cesedi veren kim? Sen kimsen ki ben değilsen benim amelimden ben? Sen yoksan ki. وَمَا أَصَابَتْكُمْ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Sana ulaşan bütün güzellikler Allah'tan, Allah'tan. Bir gencimiz geldi yanıma, dedi ya amelimde kibirlilik geliyor. Dedim oğlum seni ameli yok ki. Seni ameli yok. Nesiye kibir geliyor? Allah'ın amelini sen siye sahiplenirsen. Bu terbiyesizliktir yani. Allah seni muvaffak ediyor. Ey kullarım hepiniz delalettesiniz. Benden hidayeti talep edin, sizi hidayet edeyim diyen Allahu Teala değil midir? Ve ma asabetkum min hasenetin feminallah. Size ulaşan bütün güzellikler Allah'tandır diyor. Allah'tandır, Allah'ındır. O zaman ben bu yüz elli adama sohbet edeyim. Ha ya bak ben büyük alimem işte bak karşıma oturtmuşum. Vallahi yalan söylüyorsun. Muvaffak eden Allah'tır. Önüne oturtturan Allah'tır. Ben de yapayım dersem Allah'a şirk koşmuş olurum. Tevhid nedir? Her şeyde onu görmektir. Bütün esmalarıyla, ef'allarıyla, fiiliyle, tasarrufuyla, kuvvetiyle, kudretiyle her şeyde Allah'ı görmek tevhiddir. Ben yapayım dediğim zaman ne olur? Bir ben varam, bir de o var. Bu ikiliktir. Tevhid değildir. Tevhid ne demektir? Birlik. Bu ikiliktir. O zaman tevhid değildir. Tevhidi yakalayacaksın. Geçmeyek o konuya. Şeyh Ahmed er-Rifai'nin sütle meselesine geçmeyek. Bileniniz var mı bu meseleyi? Bak birkaç kişi. Bilmeyenler bilenlere sorsun arkadaş, tamam mı?